At, avrat, silah, ice, wax, üstelik fos. Malcolm X yolundan çıkan nigga was was. Senin cezan bir gün bile yatılmaz kas. Ara sokaklarda suikast. Harman kalamaz Botox, çünkü kafadan kontak. Kahraman olmak istiyor ama lüks otellerde olmaz. Yersen yemezsen paket yap, eve götür öldüler Bornova hoplak. Benim rapimin dengi değilsin kaşar, yolunuz tam gaz. Kahvelere kumpas, infaz, sintaks. Yeni stil bu, biz play sen pause. Sen Hollywood'sun ben Texas. Çok sas, çok tas. İpnelik moda olmuş kızlar, neyiniz var? Şiko şiki kalırız ya, evimiz var, paramızda. Sana pizza, magasını yak. Brra, brra. Kumandayı at, parantezi aç.